Merhaba, bugün sizlerle Jules Verne'in kaleminden çıkmış, gerçekten de unutulmaz bir maceraya dalıyoruz. Bu insan hırsıyla doğanın o akıl almaz gücünün çarpıştığı, imkansız bir hazinenin peşindeki bir hikaye. Hikayemizin merkezinde Summy Skim adında biri var. Montreal'de yaşayan, kendi halinde, düzenli ve sakin hayatından son derece memnun bir adam. Yani onun için mutluluk elindekilerdeydi, gözü daha fazlasında falan değildi. Ama bilirsiniz, her büyük macerada olduğu gibi o sakin dünya, çok uzaklardan vahşi topraklardan gelen bir haberle kökünden sarsılmak üzereydi. Her şey bir noterden gelen o beklenmedik mektupla başlıyor. Mektupta ne mi yazıyor? Summy Skim ve mühendis kuzeni Ben Raddle'a uzun zamandır ortalıkta olmayan amcaları Josias Lecoste'dan bir mülk miras kalmış. Ve işte bu miras daha ilk andan itibaren romanın tam kalbindeki o büyük çatışmayı gözler önüne seriyor. Bir yanda huzur arayan adam, diğer yanda ise servet peşindeki adam. Tamamen zıt iki karakter. Yalnız bu miras öyle sakin bir kır evi falan değil. Sakın öyle düşünmeyin. Bu dünyanın en tehlikeli, en acımasız bölgelerinden birinin, Klondike'ın tam ortasında bir altın madeni. Macera işte şimdi tam anlamıyla başlıyor. Tabii ki Ben Raddle'ın o bitmek bilmeyen hırsı ve ikna yeteneği devreye giriyor ve bu iki zıt karakter medeniyetin bütün konforunu arkalarında bırakıp destansı bir yolculuğa çıkıyorlar. Yolculuğun büyüklüğünü bir hayal edin. Daha o tehlikeli kuzey geçidine başlamadan önce trenle bütün bir kıtayı aşmaları gerekiyor. Bu sadece bir seyahat değil, resmen bilinmeyene bir meydan okuma. Ama Klondike'a vardıklarında hayalleri hem insanın o doymak bilmez açgözlülüğüyle hem de doğanın saf gücüyle anında yüzleşmek zorunda kalıyor. Zengin olma hayalleri bir anda duvara tosluyor. Bir yanda bürokratik belirsizlikler, diğer yandaysa yan parsellerindeki o acımasız madencilerle girdikleri tehlikeli bir rekabet. İşler hiç de bekledikleri gibi gitmiyor. İnsanlar kendi aralarında bu küçük anlaşmazlıklarla boğuşurken, evcilleşmemiş o vahşi doğa onların bu küçük hırsları hakkında kendi son sözünü söylemeye hazırlanıyordu. Ve sonra takvimler 5 Ağustos'u 6'sına bağlayan o kader gecesini gösterdiğinde doğa kendi hamlesini yaptı ve her şeyi sonsuza dek değiştirecek o gücünü ortaya koydu. Düşünün, sadece birkaç saat içinde şiddetli bir deprem yüzünden bütün bir vadi sular altında kalıyor. Hem onların hem de rakiplerinin mirası haritadan tamamen siliniyor. Bütün umutlar o sulara gömülüyor. Yenilmiş ve yaralanmış bir halde Dawson City'ye dönüyorlar. Artık macera bitti diye düşünüyorlar. Ama tam o sırada ölmekte olan bir adamla karşılaşmaları onları çok daha fantastik, neredeyse mitolojik yeni bir göreve sürüklüyor. Bunlar, ölmeden hemen önce Ben Raddle'a gizemli bir harita uzatan Fransız bir madencinin son sözleri. Ve bu sözler, basit bir madenden çok daha büyük, efsanevi bir hazinenin kapılarını aralıyor.
Altın püskürten bir volkan, düşünebiliyor musunuz? Bu fikir Ben Raddle'ın hırsını yeniden alevlendiriyor tabii. Summy'nin bütün itirazlarına rağmen onu ikna edip Kuzey Kutup Dairesi'nin bile ötesine çok daha tehlikeli bir yolculuğa çıkıyorlar. Ama bilmedikleri bir şey var. Eski düşmanları da bu efsanevi hazinenin kokusunu almış durumda. Artık bu keşif gezisi ölümcül bir yarışa dönüşüyor. Ve işte geldik son perdeye. İnsan zekasının hem insan açgözlülüğüne hem de gezegenin o akıl almaz gücüne karşı verdiği, Verne'nin hayal gücünün gerçekten zirve yaptığı o ana. Altın dağını buluyorlar tamam ama bir sorun var. Volkan sessiz, yani uykuda. Hazine içeride kilitli kalmış ve Ben Raddle onu dışarı çıkarmak için cüretkar bir mühendislik planı yapmak zorunda kalıyor. İşte burada Ben Raddle adeta tanrıcılık oynamaya karar veriyor. Planı ne mi? Yakındaki bir dereden volkanın içine su doldurup buhar gücüyle yapay bir patlama tetiklemek. Yani volkanı hazinesini dışarı püskürtmeye zorlamak. Ve inanılır gibi değil ama plan işe yarıyor. Hatta fazlasıyla iyi işe yarıyor. İnsan zekası bir anlığına doğanın gücünü tetiklemeyi başarıyor. Ama bu başarı aslında en büyük felaketleri oluyor. İnsan eliyle uyandırılan o güç kontrolden çıkıyor ve hayal bile edilemeyecek o servetin tamamı bir anlığına parlayıp Kuzey Buz Denizi'nin dibine işe yaramaz bir şekilde gömülüyor. 2850 fersah. Dile kolay. Binlerce kilometrelik bu inanılmaz yolculuğun, onca zorluğun, onca tehlikenin sonunda ellerinde kalan tek şey kocaman bir hiç. Ve böylece Montreal'e geri dönüyorlar. Ceplerinde altın yok ama akıllarında bize de sordukları o derin soru var. Servet, hırs ve mutluluk aslında ne anlama geliyor? Bu inanılmaz macerada gerçekten neyi kazandılar, neyi kaybettiler? Belki de asıl hazine yolculuğun ta kendisiydi, ne dersiniz?